Gözlüğü yalan etmişler. Arkadaşlar şimdi aynen okey bence. Dur. Tamam. Okey. Ee, şimdi Elif TikTok'tan soru sor yapıyor. Soru sorabilirsiniz yani.
Instagram'dan
Şey Instagram'dan. Soru sorabilirsiniz. Onları cevaplayalım dedik yani. Paylaştı mı?
Hı hı. Elif baba. <laughs>
Elif Baba, Elif Reis. Benim gözlüğüm vardı, ben gözlüğümü kaybetmişim ya.
Oraya koydum ben en son. Ne yaptın?
Ben aldım işte bir yere koydum ama nereye? Dışarı mı götürdüm? Ne yaptım ya?
Dışarıda da burada gözükmediğine göre.
Dışarı götürdüm büyük ihtimalle.
Kurban verene.
Hiroş, sana ne olmuş Hiroş?
Hı. <laughs> O kadar emindim ki bu sorunun geleceğinden.
Hayır abi, hayır, hayır. O,
O şimdi değil.
onu cevaplamıyoruz.
<laughs> Ona cevap veremiyoruz.
<laughs> Hayır, ona cevap veremiyoruz abi. Öykünün yorumunu gördünüz mü bugün?
Ne?
Yo, ne yorumu? Ne yorum yapmış? Şampiyon olduk biliyoruz arkadaşlar, izledik. Vallahi tebrik ederiz. Helal olsun yani.
Evet.
Gerçekten helal olsun. Kolay değil yani.
Dün bölümde izlemedik bölüm.
Okul başlıyor.
Bilmiyorum valla.
Ay boş verin bölümde.
Evet, benim yirmi beşinde ders seçimlerim var. Daha başlamadı. <laughs> Daha başlamadı.
Benim saçım çok kötü ya.
Hayır, çok tatlısın.
Neyse, olduğu kadar idare edelim.
Siz ne yapıyorsunuz? Siz nasılsınız? Elif okullu oldu. <laughs> Çok benziyorlar. Biz kardeşiz, bilmiyor musun?
Oğlum tövbe tövbe. Geç açtınız ya. Na- ne yapalım? Vallahi yapacak bir şey yok yani.
Geç açmadık be.
Normalde açmayacaktık bu arada. Söz verdiğimiz için açtık yani.
Geç açmadık ki. Hep sen normal zaten on bir gibi falan açıyorsun.
Ama saat on iki şu an.
<laughs> on iki mi?
Evet.
Oha.
Kurban verene.
Annem gibi kullanıyorum telefonu. <laughs> Tek parmağımla böyle tutup. Ne sormuşlar?
Evet, sorular gelsin bakayım sorular.
Kim daha üşengeç?
Ben.
Evet. Ben üşenmem bu arada.
Ben çok üşengeç bir adamım. Ve bunu inkar etmiyorum arkadaşlar. Üşengeç mi yani?
Ben üşenmiyordum hatta. Sen neye şaşırıyordun? Ha, biz set zamanı gece dörde beşe kadar telefonda konuşuyorduk. Ben gidip üstüne duş alıp öyle uyuyordum. Sen diyordun nasıl üşenmiyorsun falan diyordun bana.
Evet. Aynen öyle bu arada, doğru.
<laughs>
Ben şaşırıyordum yani. Vallahi helal olsun diyordum.
Sen bak istiyorsan.
Ben de bakıyorum. Kim daha saf? Sen mi?
<laughs> Ne bileyim sen bilmiyorum, ikimiz de safız. Yani saflıktan kastlar neyse.
Aynen. Bence sen daha safsın. Ama iyi anlamda bu. Demek temizlik anlamında yani gerçekten. Vallahi bak.
Benim seni. Sedat Elif okula bırakacak mısın? <laughs>
Bırakacağım.
Instagram'da biraz daha aktif ol aşkım ya, olacağız.
Beraber G S maçına gidecek misiniz? Evet, böyle bir plan var. Ama acele etmeyin arkadaşlar. Her G S maçında hadi Elif'le maça gitmiyor musunuz demeyin. Onun da bir zamanı olacak yani.
Kim daha duygusal? Ben.
Bari ben. Tam sen de ben de belli etmiyorum ama ben de çok duygusal bir adamım.
Evet ama ben daha duygusalım.
Öyle mi? Ha, belli edince mi daha çok duygusal olmuş olunuyor yani?
Hayır.
Tamam.
<laughs> Sen de duygusalsın ama ben daha duygusalım bence. Paris'te Disneyland gidecek misiniz? <gasps> Gidelim mi?
Paris'te var mı Disney?
Var.
Bilmiyorum ben.
Disneyland vardı galiba.
Varsa gidilir yani. Kim daha panik?
Kim daha panik? Ben panik miyim?
Değil misin? Değil misin?
Yo.
Nasıl yani?
Değilim. Panik miyim?
Daha sağlam ayakları yere basan ya da olaylarda daha soğukkanlı ben değil miyim?
Yani. Ne bileyim. Elif spor yapmayı ne zaman düşünüyorsun?
Evet ya, en son bir ara spor aletleri almıştın. Sen ne oldu onlar?
İhtiyacım olduğu zaman yapmayı düşünüyorum.
Vay abi, inanamıyorum. Gerçekten mükemmel savunma yani.
Şaka şaka. Şu işleri bir ona koyayım. Bakalım. Asla yemem dediğiniz bir yemek var mı?
Ee, karnabahar yemeği. Yemem abi. Yemem. Karnabahar yemeği yemem yani.
Ben de şu şeyleri yemem herhalde. Var ya şu. Pişiriyorlar böcek möcek.
Oğlum ne diyorsun ya? Öyle şeyleri söyleme. Onları geç. Onlar yemek değil. Başka yani.
Hayır. Yemek yani.
Hayır güzelim. Normal Türk mutfağındaki yemekler yani.
Ha, Türk mutfağı olaraksa mantar.
Mantar. Evet bu arada Elif mantar sevmiyor. Yani ben de çok şaşırdım yani.
Sevmem. <laughs> Gülüyorlar böcek deyince. Sevmiyorum mantar. Nefret ederim. Asla yiyemem. Ölürüm de yemem.
Ben de karnabaharı sevmiyorum.
Ağzıma sunmam.
Bir şey diyeceğim. Bir tık geriye alayım. Benim boynum ağrıdı şöyle. Dur şöyle yapalım. Aynen yes. Aynen daha iyi oldu. Yamuk mu şu an, düz mü arkadaşlar? Sanki bir tık şöyle değil mi?
Yamuk bir tık. Aynen.
Okey.
Biri bamya yazmış. Bamya, evet bamyayı da sevmiyorum ya.
Bamya da yemem bu arada asla.
Değil mi? İğrenç ya.
<gasps> Bir kere yemiştim, annem yedirmişti.
Ya iğrenç denilmez. Yani yemeğe nimet yani sonuçta.
Tabii ki de yemeğe iğrenç denilmez. Ama sevmiyorum mesela.
Dur dur bu konu üzerinde gidelim biraz. Başka? Bak bamya, karnabahar, pırasa.
Kırılmış yumurta yiyemem.
Nasıl yani?
Yumurtayı, yumurta kırılıyor ya tavada, onu yiyemem. Yumurta yiyemiyorum ama haşlanmış böyle baharatlı yerim haşlanmış yumurta.
Hı.
Ama kırılmış yumurta yiyemem.
Normal bildiğimiz yumurta kırma, sucuklu yumurta.
Yiyemem. Asla yiyemem. Ağzıma sürmem.
Peki ben bunu yeni şu an öğrenmem bunu.
Sevmediğim o gün getirdiler ya önüme menemen diye. Yemedim ya o gün.
Tam ben menemen kötü olmuştur diye şey yaptım.
Yumurta vardı için yiyemedim. Çırpmadıkları için yumurtayı yemedim mesela, yiyemem.
Tam yumurtayı çırpınca yiyorsun ama işte.
Hayır yemem, yine yemem.
E menemen niye söyledik o zaman menemen?
Asla. Menemen de içinde çırpınca yok oluyor çünkü yumurta. Ama o gün bildiğin kırılmış yumurta gelmiş benim önüme.
Yani yumurtanın gözükmemesi mi lazım senin yememen için?
Yumurtanın tadını asla almamam lazım.
Yemen için. Interesting arkadaşlar.
Asla yemem.
Garip.
Kapatalım. Asla yemem yumurtayı. Asla.
İlginç.
Başka ne yemezsin? Aa, pırasa yenmez mi?
Abi.
Havuçlu bir şekilde. Ben bayılırım pırasaya. Havuçlu böyle. Sosuna ekmek. Bayılırım.
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
<laughs> Vallahi bayılırım pırasaya.
Nimet bu arada. Ciddi misin? Cidden doğru mu söylüyorum? Hayır abi.
Yemin ederim çok severim.
Bak mesela ben brokoliyi hayatta yemezdim.
Brokoli de çok güzel.
Ama brokoliyi ilk defa böyle güzel bir yapan yerden yediğim için böyle.
Tam sen bir annemin şeyini yersin, pırasasını, çok güzel oluyor.
Abi yok yok, ben annem eve pırasa getiriyordu. Uzak dur benden diyordum, uzaklaş.
O kadar.
Gerçi o hiç sevmiyorum abi, çok kötü ya. Bak pırasa, bamya, bir de ne söylemiştim en başta?
Ben severim. Karnabahar, karnabahar ben de yemem.
Kan... Oy.
Bir kere biz e, eski evdeyken ablamlarla karnabahar haşlamıştık. Üç günlük kokusu evden gitmedi. Ben üç gece uyuyamadım, ağlayacak.
Bir de tadı yok mesela, anladın mı? Yani yani karnabaharın tadı yok ki mesela.
Bir de kötü kokuyor bence. Niye?
Mesela bak kabak da sevmem ama kabağın bir tadı var yani.
Kabağı çok severim.
Patatesle, kıymayla yapılınca.
Kabağı ben severim.
Patlıcanı da sevmem ama patlıcanın da işte.
Ben patlıcanı sadece şeyde severim. Bu neydi?
Değil mi? Ben, ben de onu ne, musakka mı neydi ya?
Etin altına yapıyorlar ya. Neydi onun adı ya? Hayır, musakka değil.
Neydi arkadaşlar?
Bu etin altına yapıyorlar ya patlıcanı. Neydi onun adı?
Haydari diyor.
Haydari değil ya.
Tava.
Haydari değil.
Közleme.
Köz ama onun bir adı vardı. Beyti. Beyti. Beyti miydi? Yok. Değildi ya.
Tamam güzelim daha bir...
Canım çekti. <laughs> Aynen beytiydi herhalde. Böyle yapıyorlar ya etin altına, ona bayılırım.
Yani patlıcan da bir noktaya kadar yiyilebilir evet ama karnabahar, pırasa.
Bir de karnıyarık da güzel. Sever misin karnıyarık? Çok severim.
Yani idare eke yani ortalama.
Abi karnıyarık sevilmez, ben bayılırım karnıyarık.
Başka?
Başka ben hamur işi seviyorum ama sen hamur işi sevmiyorsun.
Mesela börek sevmem.
Ben bayılırım böyle.
Poğaça falan sevmem.
Ah, çok severim.
Eskiden yerdim mesela ama şimdi yok yani. Ger midem al.
Çiğ börek özellikle kıymalı çiğ börek.
Yemem ya yemem.
Abi benim hayatımda ben bir şey söyleyeyim mi?
Cık, yemem. Yemem.
Belki on tane yerdim ondan bir oturuşta, çok severim.
Allah Allah.
Anam çok severim.
Ciddi misin ya?
Ciddi söylüyorum.
Vay be.
Bayılırım çiğ börek. Abi <gasps> sen yemedin mi hiç çiğ börek?
Sevmem.
Kıymalı bir de. Ay çok canım çekti şu an. Ben mesela biber dolmasını sevmem.
Ciddi misin? Ben içini yerdim eskiden. Klasik yani herkesin yaptığı gibi.
Ben de öyleydim.
Ama artık dışında yiyorum yani.
Ben ben bir şey bir tek şey şeklinde seviyorum. Annem böyle onu fırına veriyor salçasız içi.
Hı hı.
İçine kuş üzümü falan koyuyor. Çok güzel oluyor.
Hı. Ya aslında yemeklerin soslarıyla falan güzel hale getirilebilir yani.
Aynen. Salçalı böyle kıyma. Hele kı- ben dolmada kıyma yemem mesela.
Nasıl ya?
Normalde kıyma et falan yerim ama dolmanın içinde kıyma yemem. Sevmiyorum.
Garipmiş yani. Arkadaşlar ben de bunları şu an sizle beraber öğreniyorum yani. İlginç. Abi herkes şırdan yazmış. Tamam şırdan arkadaşlar. Şırdan
Ben şırdan hiç yemedim, yemem de.
ben de hani yerim ama öyle ekstra olarak şırdan yiyeyim şey yok yani.
Enginar hiç yemedim.
Enginarı ben sevmiyorum ya.
Ben hiç yemedim enginar.
Hayır abi çok kötü.
Hmm. Makarna. Ben makarna da çok severim. Özellikle böyle soslu makarnaların yanında ekmek yemeye bayılırım. <laughs>
Bu arada ben de pirinç pilavıyla ekmek pilav falan yerim yani. Bulgur pilavıyla falan.
Ben en sevdiğim pilav bulgur pilavı salçalı.
Öyle mi?
Çok severim. Biberli domatesli. Ay bayılırım.
Ben şeyli seviyorum. Ha o pirinç pilavıydı. Bu arpa şey, bir şehriyeli bir şey vardı ya, arpa şehriye mi?
Hmm, aynen.
Neydi o? Pirinç pilavının.
Şey esmer olanı.
Aynen.
Adını bilmiyorum. <laughs> Esmer pilav.
Olabilir. Arkadaşlar aynen siz de şey yapmayın. Neyse tamam, başka sorulara geçelim ya. Bu konu hakkında çok konuştuk.
Cidden yemek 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 acıktım bile.
Komplekslerin var mı?
Kompleks. Ne, ne demekti o? Biliyorum da şimdi anlayamadım tam.
Yani dur bir dakika.
<laughs> Abi bizim cahillik şaka mı?
Hayır dur dur bir dakika, kompleksliyim yani bazı konularda kırmızı çizgilerim var mı yani, anladın mı?
Ha, aynen. Var. Temizlik.
Öyle benim de öyle.
Mesela bu ailemden birisi de olsa aynen.
Doğru mu? Takıntı aynen doğru.
Mesela ailemden birisi de olsa mesela bir kıyafeti giyiyor ya ben o kıyafeti onun üstünden bile giyip giyemem.
Evet ben de yiyemem.
Yıkanması gerekiyor.
Değil mi? Kötü hissedersin yani.
Yıkan asla giyemem.
Ben de birisi böyle yanımda ot gibi yaşasın istemem yani. Konuşsun yani, anladın mı?
Ya bu bir kompleks değil ama.
Sussun, takılsın. Öyle mi?
Değil.
Tamam peki.
Fa yok mu kompleks? Benim mesela temizlik.
Ben no, ben Anadolu çocuğuyum ya. Öyle kompleks kompleks bilmem ben ya.
<laughs> Ya nasıl bir insan nasıl kompleks olamaz?
Ben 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 yaşar geçerim yani hayat.
Ama bir insan nasıl kompleksleri olamaz?
Dur yavaş. Kim daha tatlı? Tabii ki de Elif.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır sen. Günlük hayatta iletişiminiz nasıl oluyor? Sürekli mesajlaşıyor musunuz yoksa? Yani işimiz olmadığı sürece konuşuyoruz. İşimiz olduğunda da şuradayız, şunu yapıyoruz falan diyoruz birbirimize.
Evet. Evet doğru. Büyük ödül planınız nedir? Programdaki ödülden mi bahsediyor?
Ben hani ilk girdiğimizde form doldurmuşlar diye büyük ödüle ne yapacaksınız diye. Ben ödülün büyüklüğüne göre değişir yazmıştım. <laughs> Yani ödülün büyüklüğüne göre değişir arkadaşlar. Büyüklükten kastınız ne yani?
Bu arada mesela ödülün ne olduğunu falan bilmiyoruz ha.
Evet. Yani ödülün büyüklüğüne göre değişir.
Arkadaşlar sizleri göreve davet ediyorum. Ödülün ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor artık. Biliyorsunuz yani.
Evet. Yani.
Artık öğrenmemiz lazım yani ödülü. <clears throat> Biri yazmış ki bir milyon toplam.
Ben hiçbir fikrim yok ödülüne. Ev mi, araba mı, para mı?
Ben mesela çakallık yapıp sormuştum.
Söylemedim.
Onlar da söylememişlerdi. Ayağım sallıyor mu? Telefon sallanıyor.
Hmm.
Biri yazmış ki plaket verecekler.
Umarım arabadır. Yani bilmiyorum. Sanmam araba olur.
Ya şöyle keyifli bir şey olur yani arkadaşlar şimdi. O kadar çile keder dert çekildi yani. Biz de bir mükafatını alalım güzelim yani.
Yani. <laughs> Tok demiş birisi. <laughs>
<laughs> Başka soruya bakalım. Milliyet, benim milliyet, max milliyetçilik.
Elif bir günde kaç kombin değiştirmiş. <laughs> Bunu söylüyor.
Elif canı sıkıldıkça kombin değiştiriyor arkadaşlar. Gerçekten öyle.
Ama ben evde de öyle değil miyim?
Ama hoşuna gidiyor yani bu durum. Mutlu bu durumdan.
<laughs> Of. Sinirliyken sizi yumuşatan hareket ne?
Elif'in bana sarılması yumuşatıyor beni. O da biliyor artık onu, öyle yapıyor yani.
<laughs> Çözdüm. <laughs> Benimki de aynı sarılma herhalde.
Kısmetse olur olmasaydı başka bir yerde sizce karşılaşır mıydınız? Bence karşılaşmazdık yani.
Bence de karşılaşmam.
Değil mi? Çünkü sen çok rap dinleyen birisi falan da değilsin öyle. Hani. O yüzden kısmetse olur bizim için yapılmış yani arkadaşlar. Bunu net bir şekilde şey yapabiliriz yani. En sakar kim? Sen.
Ben sakar mıyım?
Ya değilsin de böyle bir nevi bir, bir tık böyle tedirgin gibisin. Yani tedirginlik değil de nasıl, doğru kelime mi tedirginlik?
Ha evet. Evet doğru.
Bir tık böyle.
Doğru bu arada.
Kim daha çok birbirini tanıyor?
Yani ikimiz de tanıyoruz.
Acaba birimiz daha çok tanıyor muyuzdur?
Yani sen beni daha çok tanıyor olabilirsin.
Ben biraz daha analizci olduğum için belki bir tık olabilir. Bu kadar, bak şu soru güzeldi.
Yenileyelim.
Bu kadar mutlu olmanızın ve birbirinizi kırmamanızın sebebi ne? Çünkü kolay bulunmuyor arkadaşlar yani. Birini birini kolay bulabilirsin ama onunla uzun süreli bir yaşam sürdürmek kolay değil yani bence.
Evet.
O yüzden bunun değerini bilmek gerekiyor. Kader sizin için ağlarını örmüştür. Kısmetse olur olmasa da elbet bir araya gelirdiniz. Gerçekten mesela bu, buna inanır mısın mesela?
Ya zor bir ihtimal, bilmiyorum. Belki de kader ağlarını ördü, biz kısmet olur da tanıştık mesela.
Yani evet, o da var. Garip ya. Hayat gerçekten böyle ufak ayrıntılarda gizli biliyor musun? Yani mesela ne bileyim. Senin için de öyledir mesela. Atıyorum katıldın okey ama katılmayabilirdin. Bir şey olabilirdi falan yani.
Evet.
Başka bir şey çıkabilirdi.
Bu arada ben istemiyordum da yani beni annemle.
Yani o yüzden garip ya.
İlişkide en son sözü kim söyler?
Ee, tabii ki de Elif baba söyler.
<laughs>
Netflix'te hangi projeye katılacaktın <laughs> kanka? İsmini bilmiyorum. Şunu ekran resmi alsana.
Ayrılsanız bir süre birbirinizi kıskanır mısınız? Kıskandırır mısınız?
Ben kıskandırmam ama kıskanırım yani. Öyle bir ihtimal yok bu arada yani. Sen?
Yani.
Sen kıskandırırsın.
Kıskandırırım.
Hoş mu peki yani?
Değil gel. Ama öyle bir ihtimal yok tabii ki. Şu an ihtimalsizlikleri konuşuyoruz.
Tamam.
Birbirinize edit atıyor musunuz? Atıyoruz.
Atıyoruz.
Ekran fotoğrafı ne? Biliyorsunuz o fotoğrafı zaten. Mecidiyeköy'de çekmiş ya bizi biri. O.
Sorular şey yok.
Kim daha çok para harcıyor?
Ben.
Kim? Sen peki. Sedat abi Twitter'da sana güzel şeyler konuşup arkandan konuşanlara ne diyorsun? Yani ben oturup takip edemem arkadaşlar. Şimdi bu benle böyle konuşuyor diye ya da bu şu an destekliyor ama arkadan başka işler çeviriyor falan. Bunları takip edemem yani. Bir şey diyemem bu konu hakkında.
Bir ilişkide en önemli şey nedir?
En önemli şey diye bir şey yok bence. Birçok önemli şey var yani. Senin için tam senin için.
Ama en önemli. Güven ve sadakat.
Tam bir şey de olmadı burada. İyi.
Ben iki tane.
Güven, sadakat, kendinden eminlik, cesaret. Ee, bunlar. Maç izledim mi izledim. Kim daha çok yemek yiyor? Ben yiyorum.
Ben de yiyorum ama sen daha çok yiyorsun.
Ne yazmışlar? Abi altmış birinci bölüm. Dün nasıldı ya? Dün gece uyuyamamış bazı arkadaşlar.
Attığın tweet yüzünden.
Uyuyamamışsınız. Bayağı teoriler falan kasılmış. Bölümler tekrar izlenmiş. Düşüncelere dalınmış.
Çok iyiydi.
<laughs> Bu arada ben keyifle baktım yani tweetlere. Birkaç kişi yazmış şu an. Sedat Elif keyifle tweetleri, e, atılan tweetleri okuyor diye. Aynen öyleydi bu arada.
Çok güzel demiş. Açıkla.
Açıkla.
Gel ve kendini açıkla.
Oha, iki şapka da oluyor muymuş öyle yan yanayken? Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Vallahi yorgunuz ha. Sırf söz verdik diye yayın açtık yani. Sonra ortalığı elli altıya çevirmeyin diye yayın açtık yani.
Ya özledik yazmış birisi. Ben buradan okuyamıyorum chat'i, biliyor musun?
Ben görüyorum. Var mı sormak istediğiniz bir şeyler? Onları da cevaplayalım.
Yani üç yirmi üç ve şey dışında, altmış birinci bölüm dışında.
Aileler tanıştı mı? Hayır. Çoğu onlar ama yazmış birisi. <laughs> Ne yaptınız da yoruldunuz diyorlar. Doğrular yani, hiçbir şey yapmadık ama.
İşte bazen insan hiçbir şey yapmadan da yorulur ya mesela.
Ama mesela evet uyuşukluk oluyor. Bir şey yapmamak da uyuşukluk yapıyor.
Doğru.
Bu daha çok yor- yorgun gibi oluyor.
Bu arada arkadaşlar goril arkadaşımızı sevdiniz mi? Düşünsene onu alıp buraya getiriyordum şu an.
Saçma.
Bir şey olmaz ki.
Taşıyacağım.
Taşırım.
Sığmaz ki, sığar mı?
Sığar da bayağı ortalık curcuna olur yani.
Yani bir de ben uyuyamam, o korkarım ondan.
<laughs> Sevmediniz mi?
Getir ya, aynen.
Bir dakika dur ya, bir dakika dur. Sevdiniz mi sevmediniz mi anket yapacağız. Abi sevdik diyenler gülsün, sevmedik diyenler ağlasın.
Ben bu TikTok'un en çok neyine gülüyorum biliyor musun? Bir şey soruyorsun ya, herkes mesela evet, hayır yazıyorlar ya.
Hı. Değil mi? Aynı şeyleri yazıyorlar.
<laughs> Yap, getir. Aşırı gülüyorum o muhabbete. Herkes bir anda aynı şey yazıyor mesela. Yap, getir. <laughs>
Gorili getirsem komik olur mu ya? Herkes gülmüş. Bu beş yüz kişi niye sevmedi? Yani ne yaptı size goril? Abi siz niye insanları sevmiyorsunuz? Siz bence kendinizi de sevmiyorsunuz arkadaşlar.
Ne alaka goril?
Öyle sinirlendi. Ne yaptı o yani? Hayvancağız ne yaptı yani soyuncak?
Neyi? Gorili gorili.
Hemen sevmedik. Ne oldu da sevmediniz? Ne yaptı yani?
Gülüyorlar bir de. Gülüyorlar mı? Ağlıyorlar mı? Görmüyorum.
Gülüyorlar. Evet, bir nokta sekiz K kişi sevmiş. altı yüz tane sevimsiz sevmemiş. Yapacak bir şey yok. Elif tırnakları mük diyorlar.
Değiştireceğim ya.
Vallahi şeytan diyor ki al gorili çıkar. <laughs> Dacı buraya getir diyor ya, yorgunum yani gerçek. Bilmiyorum abi vallahi çok uyuşuyorum bugün ya.
Boşver.
Niye böyleyim ben de bilmiyorum, baksana.
<clears throat> Getir getirme yazıyor herkes hala ya.
Tamam getirmeyeceğim. Hayvanı rahatsız etmeyeceğim. Hayvan sizi görmesin yani. Morali falan bozulur maazallah. Hayata küser falan.
Var mı soru? Arkadaşlar biz böyle bugün kısa bir yayın yapsak ayıp olur mu size? Bence olmaz. Baksana gözlerim kapanıyor.
Bence de olmaz.
Olur olur. <laughs> Bela mısınız lan?
<laughs> Olur. Abi işte buna bayılıyorum. Çok komiğime gidiyor. Olur. Çok ayıp olur. Olur.
Hayır, biri de çıkıp olmaz demedi ha. Gerçekten yazıklar olsun. Şuraya yüz elli dört tane olur olmuş arda arda.
Olur ama yarın da açın o. Bire kadar.
Saat kaç ki? Oha, daha on iki yirmi geçiyor.
Dinlenin, kıyamam. Bence de ya, ufaktan kaçalım.
Arkadaşlar misafirliğin kısası makbuldür gerçekten. Ee, şimdi kalkalım ki sonra gelmeye yine yüzümüz olsun. O yüzden e, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.
İyi geceler.
See you diyoruz.
<laughs> Yayını kim kapatacak?
Bak yarın pazartesi, insanların işi var, gücü var. Okul var mı?
Okullar açılmadı.
Okul yoksa ders çalışmalar lazım yani insanların.
Ya ağlamayın.
Hayır, seni hassas noktandan vuruyorlar. Duygu sömürüsü yapıyorlar şu an. Sakın aldanma.
<laughs> Ağlamayın.
Sakın aldanma. Onlar üçkağıtçı, tamam mı? Üçkağıtçılık yapıyorlar.
Ya ama hepsi ağlıyor.
Hayır.
Çok üzülmüşler.
<laughs> Hayır, yalan yapıyorlar.
Ama baksana ağlıyor.
Duygu sömürüsü yapmayın.
<gasps> Hepsi ağlıyor.
Yalan yapıyorlar.
<laughs>
Üçkağıtçılar. Arkadan gülüyorlar. Arkadan gülmüyorlarsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak bak yalancılar nasıl ağlıyorlar. Oğlum bunlar var ya, yemin ediyorum.
Hepsi ağlıyor.
Bunlar var ya, susuz sulu götürür susuz getiririm, öyle bir deyim vardı ya. Onu yaparlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sözümüzü verdiğim, söz verdiğimiz için açtık yayını.
İyi geceler.
Ee, sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. See you. Bak biri iyi geceler şey yapmış. Görüşürüz. Bay bay.
İyi geceler.